Geldiği için teşekkür ederim.
Ben de davet için.
Tekneye geçelim mi? Balıklar kızarana kadar mezelerden atıştırırız.
Teknede mi yiyeceğiz?
Niye? Sevmedin mi?
Ama sevdim. Hatta çok hoşuma gitti. Daha önce hiç yapmadığım bir şey.
Umarım hayatımızda daha çok ilk yaşarız hayatım. Hadi gel. Şu tatsızlığı balıklar gelmeden masaya yatırıp çözelim.
İbrahim Bey. Aa, merhaba.
Merhaba kızım. Buyur, kime bakmıştın?
İbrahim'e bakmıştım ben. Ya galiba kolyemi karavanında düşürdüm de.
He. O şey köpeğe falan gezdirmeye gitmiştir. Gelir az sonra da. Af buyur da kızım, ben seni nereden tanıyorum ki acaba ya?
Fotomodelim ben Didem Taşkaya. Televizyonlarda falan gördüyseniz.
Ha. <laughs> Tamam bildim ben. <laughs> Sen benim kızın iş yerinin patronunun şeysi oluyorsun. <laughs>
Aa, sizin kızınız Sartı'da mı çalışıyor?
He ya. Hem de seninkinin asistanı olaraktan.
Murat'ın asistanı. Ha, senin kızın Çağla o zaman.
Yok, Çağla değil, Hayat. Hayat'ın annesiyim ben.
İlişkine sahip çıkmanı anlıyorum. Çok da hoşuma gidiyor.
Sorun ne o zaman Hayat? Yani nedense söylediklerinin dışında kaygılarım var gibi görünüyor.
Bir önceki ilişkimi görmedin mi? Basın peşinde, magazinciler peşinde, flaşlar patlıyor, mikrofonlar uzatılıyor. Yani ben böyle şeylere alışık değilim.
Haklısın Hayat, çok haklısın. Ben o yönden bakamadım. Ya benim de hoşuma gitmiyor. Tatsız olduğunun farkındayım. Üzerine çok geldiysem özür dilerim.
Aslında bir yandan da eğlenceliydi. Tabii ben bu kadar ciddiye almasaydım.
O zaman ilk kavgamıza, ilk baş başa yemeğimize ve en önemlisi sana. Açsaydın.
İlk kavganın ardından gelen ilk baş başa yemekte telefonla konuşulmaz. Ayıp.
Önemli galiba.
Ben de bir şey oldum şimdi. Ben bir konuşup gelsem hemen olur mu?
Tabii tabii.
Efendim?
Çabuk eve geliyorsun, çabuk.
Niye? Ne oldu ki?
Onu gelince konuşacağız.
Bir sorun yoktur umarım.
Murat, benim acil gitmem gerekiyor.
Nereye?
Sadece gitmem gerekiyor işte, durum acil.
Babanla mı ilgili?
Hayır. Hayır, başka bir anlatamam şu an.
Hayat yani <laughs> ilk yemeğimizin ortasında kalkıp gidiyorsun. Sadece bir açıklama yapman gerekmiyor mu?
Yapamam. Gerçekten sana bir açıklama yapamam. Gitmem gerekiyor işte, bir şey sorma lütfen.
Tamam, ben seni bırakayım.
Hayır. Hayır. Lütfen kendim gidebilirim. Ben sana sonra anlatacağım.